Haydi. Wow. Wow. Oh, şuraya bak. Vay canına. Anne bu büyük bir ev. Bir fikrim var. Hadi. <laughs> Hadi çocuklar. Bakın. Evet bu benim odam. O da yeşil ve ben de yeşilim. Bu benim odam. Anne yardıma ihtiyacım Peki. var. Peki. Hey merhaba benim odam. Merhaba. Merhaba. Aaaa. Odalarımız boş. Onları doldurmamız gerek. Evet. Pekala çocuklar. Yani challenge kolaydır. Renkli mobilyalarımızı bulmalıyız. Örneğin Niki'nin mavi mobilyaları, benim yeşil mobilyalarım ve annemin pembe mobilyaları olacak. Ve Kalisca sarı renge sahip olacak. Sadece 5 dakikamız var. Şimdi başlıyor. Hadi gidelim. Hadi. Benim ağır sandalyem. Buraya koyacağım. Evet. Yuhu. Aa, en sevdiğim araba. Ama kırmızı. Aa. etsem? Um... Hmm? Hayır. Güzel. Pokemon. Buzdolabımızı kontrol etmeliyiz. Aa evet. Mükemmel. Woohoo! Harika. Murat hadi açalım. Merhaba. Oh, güzel. Elimle gelmek ister evet. misin? Peki. Peki. Oha! Oo! Harika. Sadece mavi renk. Pip pip. Roar roar roar. Aha. Oo! Hadi gidelim. Harika. İşte başlıyoruz. Bak bir tula yaptım. Evet, merhaba. Evet merhaba. Oha! Ah, biri bana yardım etsin. Bu benim odam. Wow. Bu benim odam. Bu benim odam. Çocuklar yeni oyuncaklarım var. Yay. Benim mordan maviye, kırmızıdan yeşile. Kontrol edelim. Vay, vay! Vay! Vay canına! Bu hamburger! Durun. Affedersiniz. Sağlıklı yiyecekler yemeliyiz. Senin için yeşil elma, senin için muz ve bu da benim için. <laughs> ve bu senin için. Evet, affedersiniz efendim. Patlacak. <laughs> Anne çamaşırlarımı yıka. Peki. Teşekkürler. İçinde ne var? Hadi kontrol ederim. Vay! Vay canına. Benimki mavi. Benimki yeşil... Benim için pembe. Sarı benim. <laughs> Merhaba anne. Oh. Merhaba anne yardım anne. et anne anne. Oh. Ha ha! My turn. Oopsie. Ben rengi severim. Yeşili severim. Benim mavim daha Benim iyi. mavim sarı sarı. Yeşil. Mavi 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 mavi. Oh, oh. Niki bak bu bir düğme. Bas. Yey. Bir iki üç. Oh, oh. Buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Niki orada mısın? Evet. Düğmelere basalım. O. <laughs> Hayya. <laughs> <Aa>! Teşekkür ederim. <laughs> ki benim. <Gülüyor> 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 Mükemmel. Sıkı işi severim. Hangi rengi seçmeliyim? Oo, yeşil. Aha. Yani. Vay canına Yeah. Harika! Merhaba! Aaaa. Aaaa. Çekme. Çıkış düğmesini bulmam gerek. Hey, Nikki bu sahte para. Aa, ne oldu? Ne oldu? Paramı kaybettim. Çıkış düğmesi nerede? Ay! Ne zamanı? Hım, hangisini seçmeliyim? <laughs> kızartması. Hmm, lezzetli. Hala patates kızartması ister misin? Hayır teşekkürler. Hadi gidelim. Ne? Ne? Her şey nerede? Yine mi? Oh, patlamış mısır. Evet. sonsuza kadar burada olmak istiyorum ben de